Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Akşamleyin biraz yağmur yağdı. Ortalık biraz dağınık. Cumartesi günü biz eski oturduğumuz köye gittik. Oradan odunlarımızı ve şu arkamda gördüğünüz eşyaları, malzemelerimizi almaya gitmiştik. Fakat bir sorunla karşılaştık. Nasıl bir sorunla karşılaştık? Biz oraya benim İlkay'ın kardeşi, yani benim kayınbiraderim ve buradan bir arkadaşımızla beraber 3 kişi gittik. Bir de nakliyeci bir arkadaşımız vardı. 4 kişiydik. Odunlarımızı orada yükledik arabaya. Hatta nakliye de bizi buraya ilk getiren amcamız vardı bir tane. Sağ olsun. Bize fiyat konusunda bayağı yardımcı olmuştu. 1500 liraya gelmiştik biz, biliyorsunuz zaten. Videomuzda açıklamıştık bunu. Yine tekrardan 1500 liraya tuttuk. Bu sefer amcamız değil de onun oğlu gelmişti. Gittik. Odunlarımızı yükledik. Neredeyse bitmişti artık. Yani kapağı kapatıp şu ufak tefek eşyaları üstüne atıp brandaya çekip gelecektik. O esnada ormandan bir şef geldi. Yanında iki tane daha memurla beraber. Bize dediler ki odunları buradan götüremezsiniz. Yani tabii ki hepimiz orada şok olduk. Zaten bir yorgunluk var. Dedik yani neden götüremiyoruz? Sen dediler bu odunu burada yakmak için aldın. Yani dağdan yaptık biz. Duman parası adını altında makbuz karşılığı zaten almıştık odunu. Kendimiz yapmıştık. Duman parası adı altında makbuz karşılığı dağdan odununuzu yapıyorsunuz. Bunu zaten orman köyünde oturanlar gayet iyi bilirler. Odunumuzu yaptık. Dağdan getirdik. Tek tek zaten videolarda da bunu çekmiştik. Elimizle taşıdık. Evimizin yan tarafına döktük ve bu odunları kestirdik. Ve bunları ben yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 2 gün veya 3 gün sürmüştü. Tabii tam gün çalışmadık ama günde 3-4 saat içeri odun çekmekle tek tek elimle onları içeri odunluğumuza taşımıştık, istif yapmıştık. Yani siz de takdir edersiniz, büyük bir emek harcadım ben bunlara. Oraya da gidip tekrardan yüklememiz ve yükledikten sonra da bu odunları oradan buraya nakil yapamamız, yani getiremeyeceğimizi öğrenmek ve odunları orada bırakmak, yani tekrardan indirin dedi bize. Yani arabayı kapatacağını ve arabanın asla ve asla geriye verilmeyeceğini söyledi.
Satılıyormuş, Satıyorlarmış.
Yani satılıyormuş. Böyle bir kanun varmış. Ama biz şöyle baktık. Yani bu odunları ben yaptım. Yani duman parası, zati ihtiyaç karşılığında zaten bunu ücretimizi de ödedik.
Zati ihtiyaç, ücretimizi verdik.
Bu odunları biz odunluğumuza koyduk. Yani kışın yakmak üzere. Ama belli nedenlerden dolayı orada Taşınmak zorunda kaldık ve buraya geldik. Geldiğimizde de odunlarımızı getireceğimizi zannediyorduk. Getiremedik. Bayağı bir üzgünlük yaşadık. Odunları tekrardan oraya indirmemizi söylediler. Tekrardan ben odunları oraya içeri odunla tek tek taşıyamayacağım ve benle beraber hiçbir ücret karşılığı olmayacak şekilde bana yardımcı olmak için gelen arkadaşlarımıza bu eziyeti çektirmek istemedim. Ve köyün meydanında biz bu odunları el birliğiyle tek tek aşağı indirdik, attık. Artık köyün kahvesinde yakacaklar bu odunları. Böyle bir kanun varmış, bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Sonradan ben araştırdım ama ne kadar doğru, ne kadar şey bilmiyorum. İnternette araştırdık.
Orman Genel Müdürlüğü'nün maddelerine girdik, okuduk. Orman şefi, o bölgeye bakan şefin izni dahilinde olduğu zaman köyden dışarıya odunlar çıkarılabiliyormuş.
Biz bu odunları yaptık. Biz bu odunları evimize koyduk, yakacağız diye.
Her köylü gibi hakkımızı aldık.
Hakkımızı aldık ama başka bir yerde yakamazmışık. O evde, yani o hanede, o köyde yakılacakmış bu odun. Bunu da öğrenmiş olduk.
Taşındığın yere götüremezmişsin.
Yani şefim, bunun yapılabilecek bir şey varsa, yani kanun çerçevesi içinde bunun yapılacak bir şey varsa, eğer bir masrafı da varsa ben bununla karşılayayım.
Bir belge, bir kağıt.
Yani görüyorsunuz dedim halimizi. Biz 3 kişi buraya geldik. Bu odunları yükledik. Gitmeye hazırlanırken, yani yola çıkmaya hazırlanırken siz böyle bir şeyle karşılaştık. Bizi dedik üzmeyin. Dedi Aydın yapacak bir şeyim yok. Hani bu odun dedi inecek. Buradan inecek. Yoksa dedi bu arkadaşın dedi arabası bağlayacağız ve arkadaş da arabası ne olacak? Şimdi oraya yani biz 1500 lira yine nakliye parasını da anlaşmıştık, gitmiştik. Yani 1500 lira para ne kadar kazanacak içinden ne kadar kazanmayacak bilmiyorum. Ama büyük bir riske sokacaktık o arkadaşı da. Kanunsuz zaten hiçbir iş yapmayız. Her işe karşıyız yani, kanunsuz olan her şeye. Peki dedik şefim, biz bu odunu indiriyoruz. Size de hayırlı görevler diliyoruz. Odunu indirdik de orman binasına tekrar uğradık. Dedik biz gidiyoruz. Kamyonete bakarsınız, bakın. Geldiler zaten kamyoneti tekrar kasasına çıktılar. İçerideki malzemelere baktılar. Yani bunlara falan baktılar. Yani içinde bir tane bile odun olsaydı yine aynı işlemi yapacaklardı. Ama tabii ki öyle bir riske girmedik. Sadece kendimize ait olan yani bu eşyaları, zaten bunları da hepsini biz kendimiz cebimizden para ödeyerek, yani karşılığını vererek almıştık.
Yani kümes teli falan var arkadaşlar.
Kümes paletler vardı, eski paletler.
Paletlerimiz vardı.
Yani bunların bile paraları ödenmiştir. Tellerimiz vardı. İşte araba lastikleri falan vardı. Onları yani bunları almaya gitmişiz biz oraya, haberimiz yoktu.
1500 liraya kümes telini ve iki tane araba lastiğini, bir de
Tavuklarımızın
tavuklarımızın böyle sulukları vardı. Bir de onları getirdik. Bunları 1500 liraya getirdik arkadaşlar.
tabii o esnada tavuk mavuk hepsi aklımızdan çıktı. Yani bir an önce oradan çıkalım gidelim dedik. <laughs> Tavukların sulukları içerideydi ama tavukları alamadık. Artık almak da bilmiyorum, bir daha gider miyim gitmez miyim? Herhalde gitmeyeceğim gibi oraya.
Kalsın tavuklar ya.
Tavuklar da olduğu yerde kalsınlar.
Artık buradan tavuk alırız.
Yani Semih'in kulübesini getirdim. Akşamleyin çok şiddetli bir yağmur vardı.
Yani bizim burada bir herhangi bir odunluğumuz falan yok. Onu da yapacağız. Çatısı bile hazır. Şuraya arka tarafa bir yere yani malzemelerimizi koymak için, odunumuzu, kömürümüzü koymak için bu malzemelerle değerlendireceğiz yani. Ama çok yağmur yağdı, ıslak bunlar şu anda. Hava yaklaşık bir hafta 10 gün falan güzel oldu burada. Yarından itibaren onlara da başlayabiliriz. İçeride bir takım işlerimiz devam ediyor. Onlara devam edeceğiz. Yani kısacası şöyle diyeyim, açıklamayı yapayım. Biz odunlarımızı alamadık.
Ben bu konuda biraz daha gergin ve sinirliyim. O yüzden şöyle söyleyeyim. Ya aslında ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Bu video çekme amacımız da
Bu konuda üzgünlüğümüzü dile getirmek istedik. Yani biz oraya bir emek harcadık, bir bedel harcadık. Neticede 1500 lira bir para verdik. Hani sizler de böyle mağduriyet yaşamayın. Eğer bizim gibi böyle köyde yaşayan ya da herhangi bir yerden odun nakliyesi falan olan arkadaşlar bizi izliyorlarsa dikkate alın, araştırın, iyice öyle yapın. Yani benim üzüldüğüm paraya falan değil yani emeğimize üzülüyorum. Tamam, ben burada gene 1000 lira 1500 lira veririm, odun alırım, Allah şükür var yani şu anda alacak durumum. Bir çuval alırım, 500 liralık alırım ama alırım yani, odunu yakarım. Benim üzüldüğüm dediğim gibi emeğimiz. Biz emeğimizin karşılığını aldık, köyün meydanına indirdik, bıraktık. Evet.
3 ton 4 ton odunu bıraktık.
Bıraktık geldik yani biz bu kış rahat ederiz diyorduk. Tam yine rahat ederiz yani ama oradaki odunlarla rahat ederiz diyorduk. Şimdi buradan buluruz. Satan arkadaşlar vardır, esnaf arkadaşlar. Aman deriz kardeşimize irsal etsinler, yolda başımızı ağrımasın. Getiririz evimize, yakarız odunumuzu, kömürümüzü. Hani böyle bir durumda karşılaşırsanız tedbirinizi önceden alın arkadaşlar. Bizim gibi mağdur olmayın. İyice araştırın demek isterim yani.
Bir de bir önceki videoda ses problemi olmuş. Bunu çok çözmeye çalıştık ama çözemedik. Çünkü sebebini biz de bilmiyoruz. Herhangi bir sıkıntı, ayarlarında herhangi bir şey yok. Her şey gayet normal. Bazı kişilerde ses var, bazı kişilerde ses yok. Böyle sessiz, sessiz bir video izletmek istemezdik size. Kusura bakmayın. Videoyu kaldırma ya da silme gibi bir durumumuz da yok maalesef. Böyle bir şey kanalımızı kötü etkiler. Bazı kişiler videoyu silin tekrar yükleyin, videonuzu kaldırın gibi yorumlarda bulunmuşlar. Tabii onlar da bilmediği için söylüyorlar ama YouTube kanallarının böyle bir şey yapması neredeyse imkansız. O yüzden videoyu kaldırma ya da silme gibi bir şansımız yok. Tekrar kusura bakmayın diyoruz.
Yani biz tanıdığımız arkadaşlarımızı aradık. Bakın dedik videolarımıza. Hani onlar zaten izliyorlar. Bilgisayardan izleyin. TV'ye yansıtın. Telefonunuzdan izleyin. Hani kimisi her yerden de ses var diyor.
Ses var diyor, kimisi yok diyor.
Kimisi de yok diyor. Yani bizi kendi ailemizle bakıyor. Onlar da zaten ilk etapta hemen bize ses yok. Telefonla aradılar. WhatsApp'tan mesaj attılar. Ama hiçbir müdahalede bulunamadık. Bunun için İlkay'ın da dediği gibi kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Umarım bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız.
YouTube'la alakalı bir şey muhtemelen.
YouTube'la alakalı o da bize denk geldi <laughs> bu seferlik.
Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz. İşte burada bir takım eşyalarımız var, malzemelerimiz var. Sem'in kulübesini getirdik. Sem'in altına zeminine güzel bir şey yapmayı düşünüyoruz. İşte ufak bir depo gibi, yani tahtadan çevireceğiz, üstünü kapatacağız. Kendi malzemelerimizi koymak için yarın bir gün odun kömür alacağız. Onları oraya koymak için ıslanmasınlar diye.
Odunluk yapacağız.
Odunluk gibi bir şey yapacağız. Ama akşamleyin çok şiddetli bir yağmur vardı burada. Şu anda bütün tahtalar ıslak. Onların kurumasını mecbur bekleyeceğiz. Hani ben böyle bir şimşek ilk defa görüyorum. Hani yattığımız yerde odanın, yani yattığımız yer yatak odamız <laughs> aydınlık oluyor. Yani resmen bembeyaz oldu her yer ve güzel de bir yağmur yağdı. Önümüzdeki hava raporuna baktık. Önümüzdeki bir hafta 10 gün falan yağmur yok. Yani bu süreç içerisinde de dediğim gibi ufak tefek işleri halledip kışa kendimizi burada hazır duruma getirmek istiyoruz. Şimdi içeride işlerimiz devam ediyor. Salonun duvarlarının boyası kalmıştı. Şimdi oraya geçeceğiz. Salonun duvarlarını boyamaya çalışacağım bugün. Burada bahçede pek yapacak bir şeyimiz yok. Yerlerde biraz çamur. Bahçede zaten bir şeyimiz yok. Ispanaklarımızı falan ekmiştik hepsini. O zaman hep beraber içeri geçelim.
Ay, yapmasak daha iyi olur. Benim hiç moralim yerinde değil yani 2 gündür.
Tamam da bir şekilde yapacağız hayatım. Yapacağız yani. O duvarlar bizim. Biz yaşayacağız.
Yani çektiğimiz bu video yanlış anlaşılmasın. Biz yani zaten çekeriz video, görürsünüz. Odunumuzu alırız, bir şekilde getiririz buraya. Kömürümüz de gelir. Yakarsak kömür. Yakmazsak odun da alırız. Ama üzüntümüzü sizle paylaşmak istedik. Gerçekten yani 2 gündür moralimiz çok bozuk. İçimden gelmiyor. Yani temizlik bile yapamıyorum içeride. Çok üzüldüm yani. O sebepten dolayı biz duman paramızı verip zati ihtiyaç belgemizi elimize alıp dağdan odunumuzu yaptık geldik ve köyden bu odunu çıkaramadık. Böyle bir şey daha önce başına gelen var mı bilmiyorum. Bu konuda bilgisi olan da var mı bilmiyorum. Durumu sizle paylaşıp bilgisi olan arkadaşlardan da bilgi edinmek istedik. Orman Genel Müdürlüğü'nün maddelerine de baktık. Şefin izni dahilinde çıkarılabiliyormuş. Yine de yanlış da anlamış, yanlış da okumuş olabilirim ya da anladığımı farklı anlamış da olabilirim. O yüzden artık bazı şeyleri köy yaşantısında da bazı şeyleri çok daha iyi anlamış olduk. Bu konuda söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Şimdi başka işlerimize bakalım.
Elimize belgeyi de göstersek bize o köyden odunu vermeyecekler. Ben bunu anladım. Allah herkesin çarşısına hayırlı pazar versin diyorum. Ve ben kendi işime bakıyorum. İçeri geçiyorum. Boya yapıyorum.
Yeni hayatımıza, yeni evimize kaldığımız yerden
Yeni hayatımıza, devam ediyoruz. Sizleri de seviyoruz arkadaşlar. Dünkü video için, yani bundan önceki video için kusurumuza bakmayın. Biz de çok üzüldük. Sizler de üzüntünüzü dile getirdiniz. Hatta sessiz sessiz bize bu videoyu sizi sevdiğimiz için yine de izledik dediniz. Hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İçeri geçelim.
Geçelim.
Evet, evimizin içine girdik. Şu anda bu salonun duvardaki kestirme işlerini yapacağız. Ben ilk önce kestirme yaparak başlıyorum. Daha kolayıma geliyor. Kestirme işi bittikten sonra alttan ve üstten hemen duvara boyayı sürüyorum, geçiyorum. Biraz moralimiz bozulsa da, motivasyonumuz düşse de biz bunu yükseltmeyi biliyoruz. Şimdi bu işlerimize verdik kendimizi. Bunları da bir an önce bitirmek istiyoruz. Yarım kalan yerler vardı boyamızın bittiğinden dolayı. Boyamızı aldık. Şimdi onlara devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.